Aldığı krampona bakıyorum. Part nedir bir part bir yapalım. Bakalım içine. La Liga yazıyor. Bir de çoraplı. Düğmelerden var. Olay çok sağlam gözüküyor rengine. Ben seçmedim ama güzel değil mi? Şurası çok güzel. Şurasının rengi parlıyor şu an. Siz görmezsiniz ama parlıyor. Özel yapılmış gibi. Altına bakalım. Of, çivilere bak. Oy, burada ne yazıyor? Nirbom mudur nedir? Böyle bir şey yazıyor. En önemlisi çoraplı olması daha iyidir. Arkası. Giyinişi de böyle. Ben giydim tam oluyor bana. Ama çok güzeldir. Ama giyinişi çok zor. Ben zorlanıyorum. Bu da abiminki. Of, çivisiz ama. Bak şuralarına. Bunda da yazıyor Nirbom. Bak içinde La Liga da yazıyor. La Liga yazıyor. Ama bu kapalı renkli gözükmüyor. Hmm, Ben bunu alacaktım ama otuz dört hali yokmuş. Ben otuz dört giyiyordum. Maalesef ben bunu aldım. Aga be, abiminki çok güzel. Çivili vardı. Abim çivisiz aldı. Bir de çoraplı. Arkası da çok güzel. Arkası da çok güzel. Benim işte torpilli taban tabancam. Ama içinde torpil yok. Varsa torpili patlatırım sizin poponuza. Oo. Benim çivilerim güzel gözükmüyor. Zaten birazdan okula gideceğim. Okula giderken nasıl tepki verecek sınıf arkadaşlarım. Bakalım ne bunlar. Bizim manface dedi. <laughs> Abone olmazsanız seni yerim. Beğenirseniz de. Abone olup beğen. Ben beğenip abone olmazsa seni yerim. Sen burada otur, bizi izle. Odam, odamı öbür bölüm çekeceğim yarın. Ee, bir sürü şeyim yok evde. Az oyuncaklarım var. Bir ne bularım? Ne bulalım?
Herkeste bu vardır ikinci sınıfta. Güç bende. Kitabın, kitabı bitirmişiz o. Kitabı bitirdik, tek bu sayfa kalmış. O da boştu. Oo, daha neler var. Aycığımla birlikte kalalım. Popo sallıyor size. Bakalım ne bulur. Benim o iki yıllık kalemliğim. Ana sınıfından beri kullanıyorum bak. Açılmış. Annem de almıyor. Şuram kapalı kalmış. Ama şura apaçık. İçini görüyorum. O zaman zaten hepsini arkaya koymuş. Benim uçlu kalem ablamınkine koymuşlar. Neyse benim olmasın. Kalemlerim çok az değil de. Ah. Oo, sevdiğim boyalardan geçelim. En sevdiğim boyamı göstereyim. Bu. Bu kapalı mavi ama çok güzel. Arkadaşlar öbür videoma gelen bu video az oldu da neyse. Bir beş dakika yapacağız bununki de. Hadi hoşça kalın, bay bay.